Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere Kumtel'in portatif otomatik buz yapma makinesini tanıtacağım. bir nokta iki litre su haznesi var. on iki kilogramı yirmi dört saatte buz olarak üretebiliyor. Otomatik temizleme özelliği de var bu cihazın. Şimdi test yapacağız. Ee, karavanda kullanacağım bu ürünü ben. Ama evde öncesinde bir test yapalım istedim. Açıyoruz. Zaten direkt kullanma kılavuzu geldi. Buna daha sonra bakarız. İnternetten de tabii özelliklerine ulaşabilirsiniz. Köpüğünden çıkartacağım. Sonra tekrar devam ediyorum. Hemen şöyle köpüklerinden arındırıyoruz. Beklediğim kadar büyük değilmiş. Şöyle bu haznesi. Şöyle genel olarak bir göstereyim cihazı. Gayet güzel görünüyor. Beyaz renkli. Zaten standart beyaz satılıyor bu. Su eklemeniz gerektiğinde burada ışık görüyorsunuz. Buz eğer fullse burada ışık yanıyor. Bu da güç düğmesi, yani güç ışığı. Bu da açma kapama düğmesi. Ee, suyu dolduracağız. Prize takacağız. Sonrasında ilk buzumuzu alacağız. Bakalım bu süreç nasıl işleyecek. Hep birlikte görmüş olacağız. Burada da bir şey var. Bu nedir? Bu da buz kaşığı. Buz bittikten sonra buradan daldırıp buzumuzu alacağız ve servis edeceğiz. Hadi şimdi teste geçelim. Açılışta kepçe ve şunun e, bağlantı taraflarında jelatinler oluyor. Bunları mutlaka alın. Şu arkada da mesela bir jelatin var. Bunların hepsini temizlemeniz gerekiyor. Hepsini söktükten sonra teste geçebilirsiniz.
O yüzden kamerayı takalım mı?
Şimdi burada önemli bir detay daha paylaşayım test öncesinde. E, şu kısımları seyreltilmiş deterjanla yıkamanız gerekiyor. Ve şu sepet tarafını ve iç hazneyi. Daha sonrasında suyu boşaltmanız için makinenin alt kısmında vanası var. Yani iyice iyice duruladıktan sonra şu alt kısımdaki vanayı açıp kendinize doğru çekiyorsunuz. Bakın geldi zaten. Buradan suyu tahliye ediyorsunuz. Bu işlemi yapmadan kesinlikle makineyi çalıştırmıyorsunuz. Plastik ürün olduğu için tabi üretim sırasında ister istemez mikrop olabilir. Bu şekilde tüketmeyin buzları.
Biraz deterjanla temizleyelim ki bu işlemi zaten bir kere yapacağız. Ondan sonrasında sürekli kullanacağız temiz bir şekilde. Bir yandan tahliyeyi açtım. Bir yandan da durulama işlemi yapacağım. Şimdi hazneye suyu dolduruyorum. Haznemize su geliyor. bir nokta iki litre kadar, yani bu sepetin alt kısmına kadar gelsin. Çok sepetin iç, üstüne çıkmaması lazım. Şurada zaten şu kısımda zaten işareti var. Maksimum buraya kadar doldurabilirsiniz. Zaten maksimuma da gelmişim. Hadi şimdi gücü bağlayalım ve performansını hep birlikte görelim. Heyecan verici dakikalar. Evet, şu an e, güç düğmesini açtık. Power tuşu yandı. Mekanizma çalışmaya başladı ve içerisine su dolduruyor haznenin. Ses biraz arttı. Bir süre sonra biraz daha arttı ama yine çok düşük bir desibel. Şu an buz yapmaya başladı. Sizin için dakikayı tutacağım. Bakalım ne kadar sürede buz yapmış olacak. Hep birlikte göreceğiz. Evet, yaklaşık sekiz dakika oldu. sekiz dakika sonra şimdi buzları attı. Buzları attı. Bakalım nasıl buluşturacak. Hop geldi. Buzlar geldi. Şimdi yeni buz yapımına doğru geçiyor. Yine çekiyor. Ben şöyle kendim tüketeceğim için elimle bir almak istiyorum. Size de göstermek adına. Yani bu şekilde küçük küçük buzlar yapıyor. yedi sekiz parça buzu attı. Tadına bakıyoruz. Ama gerçekten buz gibi. Ee, miktarı küçük. İlk yapış olduğu için olabilir. Biraz daha bekleyeceğim. Bir ikinci partiyi atsın. Aradaki farka bir bakalım. Şimdi bakalım biraz daha iyi mi gelecek, aynı mı gelecek göreceğiz. Buzları çıkarıyoruz şu an. Hazneye geldi. Evet, şimdi daha dolu geldi ama içi yine boş tabii ki ama daha güzel, daha kalın, daha etli bir buz geldi. Makineyi kapattım. Buz çok tatmin etmediği için soğuk suyla yapın uyarısı geldi. Soğuk suyla yapın uyarısı geldi. O yüzden şöyle bir soğuk suyla deneyelim buzu. Soğuk suyu bulsak zaten bu makineyi almayız. Zaten istediğimiz soğuk bir şeyler ya. Neyse, atıyoruz. Tekrar bir test. Soğuk suyla bakalım buz miktarı artacak mı? Hacim genişleyecek mi?
Evet, soğuk su performansını görüyoruz şimdi. Bakalım nasıl üretecek. Ben ne anladım bu işten. Şimdi geliyor bakalım. Sanki biraz daha dolu gibi hissediyorum ama bir gelsin bir görelim. Bir gelsin bir görelim. Biraz daha ümitliyim. Evet, biraz daha dolu. Bu sefer oldu. İçi boş biraz daha. Soğuk suyla yaptığınız zaman daha güzel bir performans alıyorsunuz. Donduruyor. Evet gençler, Kumtel'in buz yapma makinesini sizlere tanıttım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.